CHP lideri Kılıçdaroğlu şu anda bir konuşma yapıyor. İzliyoruz. E, mitin yetkilerini artırıyor, hapis cezası getiriliyor bunu yayınlayan e, gazetecilere yönelik. mit müsteşarında sadece yargıtayda yargılanması öngörülüyor söz konusu düzenlemeyle. mitin yetkileri genişletiliyor diye bir tepki var. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Demokrasi şu demek. Vatandaşın devletin baskısını en az hissettiği rejimin adı demokrasidir. Eğer devlet vatandaşı fişlemeye kalkarsa, telefonlarını dinlerse, mesajlarını dinlerse, sesini dinlerse bu demokrasimize vurulmuş en büyük darbedir. Hiçbir çağdaş demokraside böyle uygulama yoktur. Türkiye süratle AKP yönetiminde bir istihbarat devletine dönüştürülmek isteniyor. Bu doğru bir uygulama değil. Eğer istihbarat devleti olacaksa Türkiye İstihbaratla devlet yönetilecekse o zaman vatandaşa ne söyleyeceğiz biz? Bunlar biz yasaklarla mücadele edeceğiz diye iktidar oldular. Adalet ve Kalkınma Partisi'ne oy veren vatandaşlar da ne kadar güzel. Madem yasaklarla mücadele edeceksiniz size oy veriyoruz dediler. Şimdi geldiler yasaklarla mücadeleyi bırakın. Türkiye'yi bir yasaklar ülkesi haline getirdiler. Doğru bir uygulama değil. Bakın sadece Türkiye'de vatandaşlar, aydınlar hükümeti izlemiyor. Bütün dünya hük hükümeti izliyor. Bütün çağdaş devletlerden Türkiye'de neler oluyor? Türkiye'de ba baskı var. Baskı rejimine doğru getiriliyor. Vatandaş telefonla konuşamayacak. Vatandaş mesaj gönderemeyecek. Kim kimi izleyecek? Böyle bir devlet olabilir mi? Böyle bir demokrasi olabilir mi? Bunu kabul etmiyoruz. Hükümeti sağduyuya davet ediyoruz baskıcı bir rejim dünyanın hiçbir ülkesinde yaşamamıştır. Yaşayamaz da zaten. Sadece gerilimi artırıyor bunlar. Ülkede yolsuzluk var. O yolsuzluk dosyalarını kapatmak için zaten bu tür uygulamalar yapıyorlar. Efendim Cumhurbaşkanı internet destesini onayladı. Bununla ilişkin de basına yansıyan bazı açıklamalarınız var. Ne düşünüyorsunuz bu konuyla Sayın Cumhurbaşkanı daha önce attığı bir tweette sanal dünyaya kimse karışmasın. insanlar internette özgürce sörf yapsınlar demişti. Bunu söyleyen kişi in internete yasak getiren yasayı imzalıyor. Şimdi hangisi, hangisi doğru acaba? Eğer siz gerçekten de internette yasak getiriyorsanız ve bu yasağı onaylayacaksanız bir önce yaptığınızı yapmayacaksınız. İnsanlar özgürce internette sörf yapsınlar demeyeceksiniz. Eğer onu söylüyorsanız böyle bir tasarının altına, yasanın altına imza atmayacaksınız. Yani olduğunuz gibi görüneceksiniz veya göründüğünüz gibi olacaksınız. Bugün böyle, yarın böyle olmaz. Cumhurbaşkanlığı makamı önemli bir makamdır. Orası Türkiye Cumhuriyeti'ni temsil eder. O temsilde Yurttaşın özgürlüğü, yurttaşın düşünce özgürlüğü özellikle altını çizeyim, hareket özgürlüğü, ifade özgürlüğü o makam bunların güvencesi olmak zorundadır. O makam yasak anlayışın güvencesi olmamalıdır. Ayrıca o makamda oturan kişi gelen yasayı ya onaylar veya parlamentoya tekrar görüşülmesi için iade eder. Hükümetle oturup pazarlık yapmaz. Orası pazarlık makamı değildir anayasada da cumhurbaşkanlarının hükümetle pazarla oturacaksınız diye bir yetkisi yoktur. Böyle bir yetki anayasada da yoktur. Sayın Cumhurbaşkanı bunları bırakmış, hükümetle pazarla oturmuştur. Pazarlık üzerine yeni bir yasa geliyor. İşte MIT yasası geliyor. Eskiye rahmet okutacak bir yasa. Bunu anlamak mümkün değil. Efendim yine MİT Müsteşarı ile ilgili 7 Şubat'ta ifadeye çağrılmıştı ve gitmemişti. Bugün bazı haberler yayınlandı. Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'ün MİT Müsteşarı'nın gitmesi gerektiği yönünde ancak Cumhurbaşkanlığından bir açıklama yapıldı ve Cumhurbaşkanı'nın bunun aksine MİT Müsteşarı'nın ifadeye gitmemesi gerektiği yönünde bir çağrıda bulunduğu belirtildi. Köşkten yapılan bu açıklamayı nasıl değerlendiriyorsunuz? Köşkten yapılan bu açıklama şunu gösteriyor. Ee... Sayın Erdoğan da Sayın Gül arasında e, bir düşünce paralelliği var. E, Sayın Gül e, nasıl yargıya güvensizliğini ifade etmişse daha önce Erdoğan da yargıya olan güvensizliğini ifade etmişti. E, bu güvensizlik sadece orada kalmamıştı. Daha önce de Sayın Erdoğan yargı benim için ayak bağıdır demişti. Bugün geldiğimiz noktada e, bir. İstihbarat devleti, bir istihbarat devleti yaratılmak isteniyor e, ve hükümet bütün gücüyle bunun üzerine e, yoğunlaşmış durumda. Ben nasıl Türkiye'yi e, vatandaşların konuşamaz, dertlerini anlatamaz hale nasıl getirin? Bunlar arayışı içinde. E, ama ne yaparsa yapsın, 21. yüzyılın dünyasında e, kişilerin özgürlüğünü kişilerin ellerinden alamazsınız. Teşekkür Teşekkürler arkadaşlar. Teşekkür